Süper Lig'in ikinci haftasında yaşanacak Antalya derbisinin adresi değişebilir. Tüm maçları Alanya'da mı oynamayı tercih edeceksiniz?
Şimdi bunu yaparsak Alanyalılarımıza haksızlık olur. Söz konusu olmaz. Alanya'da bizim yeterince stadımız da var.
Kes, yap.
Sahamızda bir problem olur, sorun olur. Yani bir iki maç öyle olursa onu bilmiyoruz. Bakım falan olursa. Ama biz tabii mecburiyetten olsa ama biz bütün on yedi maçımızı da Alanya'daki Oba stadımızda oynatmak istiyoruz.
Mecburiyetten olursa anca burada oynarız diyorsun. Alanyaspor Kulübü Başkanı Hasan Çavuşoğlu'nun kale çizgisinde yaptığı açıklama gerçek oluyor. Süper Lig'de ilk kez yaşanacak Antalya derbisinin Alanya Oba Stadı'ndaki zemin çalışmaları nedeniyle Antalya Arena Stadı'na alınabileceği belirtildi. Oba Stadı'nın zemininin Ağustos ayının son günlerinde oynanacak karşılaşmaya yetişmesinin çok zor olduğu ifade edilirken, Alanyaspor'un Süper Lig'de evindeki ilk maçının dördüncü haftada oynanacak Trabzonspor karşılaşması olması bekleniyor. Antalya Arena Stadı'nda oynanması planlanan Alanyaspor Antalyaspor karşılaşmasına turuncu yeşilli taraftarsa alınmayacak. Hatırlanacağı gibi geçen sezon oynanan Alanyaspor Göztepe maçının ardından sahaya giren Alanyaspor taraftarı takımlarının iki maç seyircisiz oynama cezası almasına sebep olmuştu.